Almanya Siegen. Tarihi bir sokak. Tabi kuşlar da ötüyor. Ne kadar güzel. Bu ne kuşu bilmiyorum. Toplumlar dili, maddi kültürleri, ürettikleri değerlerle var olurlar. Tabi birçok tartışma var. Almanlar milliyetçi değil veya Almanlar kültürel değerlerine sahip çıkmaz diye. İşte kanıtı. Neredeyse her şehirde var olan mimari yapılarını özellikleriyle birlikte büyük bir koruma çabası. Bu sokaklar tarihi sokaklar. Neredeyse dünyanın her yerinden turistler, insanlar gelip bu sokakları ziyaret ediyor, görüyor. Biraz yokuş gördüğünüz gibi ama yine de çıkıyorum. Sokaklar pırıl pırıl. Dizayn, çiçekler bizim Türkiye'de olsa bu çiçeklerin hiçbirisi kalmaz. Ya tekmeyle vurur dağıtırlar veyahut da çalıp götürürler. Bakınız, hiçbir kaygı olmadan kaybolur, bozulur kaygısı olmadan. Şu sokağa mı geçelim acaba? Ne kadar güzel. Tarihi sokak devam ediyor. Taşlar tarihi, güzel, doğal. Evlerin önündeki dizayn, dekorasyon muhteşem. Peyzaj, bahçe çalışmaları da mükemmel.
Evet. Kimse dokunmuyor. Herkes büyük bir güvenle, huzurla. Bakınız kapısının önü. Bizde her yer beton. Her yer beton. Adam bina yaptırıyor. Binanın önü 3, 4, 5 metre genişliğinde. Binanın önünde alan var. Ne kadar seviyoruz beton dökmeyi. Lap beton. Niyeymiş? Çamur olmasın, yağmur olmasın, ayağım ıslanmasın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu doğallığa. İşte böylelikle maalesef hem kendimize hem diğer canlılara nefes alma ve yaşam alanı bırakmıyoruz. Merhaba kurbağa. Bu gerçek olsa şimdi tabii ki bu şekilde yaklaşamazdım. Evet. Sizlere Almanya'nın tarihi sokağından ve evlerinden bir kesit sunmaya çalıştım. Bakınız, Almanlar milliyetçi değil. Almanların kültürü yok. Kültürel değerlerine sahip çıkmazlar. Buyurun görün. Nah çıkmazlar. Bizi böyle diye diye aldatıyorlar zaten. Kültür yok, dil yok, töre yok. Hümanist. Sizin hümanistliğinizi yiyeyim. Hümanist bakacaksın. Bütün dünya insanları eşit kardeş. Nah kardeş. <laughs> Keşke öyle olsa. Saygılar, sevgiler.